Uzayda yalnız bir istasyon, yerin altında gizli gerçekler, parçalanmış zamanlar, çöken uygarlıklar. Bilim kurgunun az bilinen ama aksiyonu bol on beş dizisini keşfetmeye hazır mısın? Başlıyoruz. Kuzey Denizi'nde bir petrol platformunda çalışan ekip, aniden ortaya çıkan yoğun bir sis yüzünden dış dünyayla bağlantılarını tamamen kaybeder. İlk başta bunun geçici bir doğa olayı olduğunu düşünseler de, zamanla yaşananlar çok daha derin ve doğaüstü bir tehdidin işareti haline gelir. Platformun izole yapısı içinde gerilim yükselirken, hem doğanın öfkesiyle hem de insanların karanlık yönleriyle yüzleşmek zorunda kalırlar. The Rig, doğayla savaşın değil, doğanın bizden nasıl intikam alabileceğinin çarpıcı bir yansıması. İzleyeni içine çeken atmosferi ve giderek artan paranoyasıyla bu dizi, bilim kurgu ve gerilim severleri fazlasıyla memnun edecek. Fransa yapımı bu dizi, paralel evrenler fikrini gençlik dramıyla birleştiriyor. Bir grup genç arkadaş, beklenmedik bir deney sırasında farklı gerçekliklere savruluyor. Her biri, tanıdığı dünyadan farklı ve tehlikeli bir versiyonla karşı karşıya kalırken, bir yandan da birbirlerine ulaşmanın yolunu arıyorlar. Parallels, zamanda ve mekanda yolculuk teması üzerinden dostluk, aidiyet ve kimlik gibi evrensel soruları işliyor. Sürükleyici temposu, etkileyici görselliği ve duygusal anlatımıyla hem genç izleyicilere hem de paralel evren temasına ilgi duyanlara hitap ediyor. Eğer dark tarzı hikayeleri seviyorsanız bu dizi sizi içine çekecek. Bu dizi teknik olarak doğrudan bilim kurgu kategorisinde yer almasa da suç, adalet ve ahlak arasındaki çizgileri sorgulayan karanlık atmosferiyle dikkat çekiyor. Ana karakterimiz, yozlaşmış bir dedektif olan Lou, yıllardır suç dünyasıyla işbirliği içinde çalışmaktadır. Ancak vicdan azabı ve geçmişindeki bir trajedi onu temize çıkmak için tehlikeli bir yola sokar. Better, sistemin içindeki çürümenin ve kişisel hesaplaşmaların gerilim yüklü bir öyküsünü sunarken, izleyiciye sürekli olarak şu soruyu sorduruyor. Gerçekten daha iyi biri olabilir miyiz? Uzayın derinliklerinde, bir sinyal feneri istasyonunda yalnız başına görev yapan bir adam ve oraya tesadüfen gelen bir kadının yolları kesişir. Ancak kısa sürede bu karşılaşmanın tesadüften çok daha fazlası olduğu ortaya çıkar. Beacon yirmi üç, yalnızlık, paranoya ve güven temalarını işleyerek uzayda geçen psikolojik bir gerilim sunuyor. Hikaye ilerledikçe karakterlerin geçmişleri ve gerçek niyetleri ortaya çıkıyor, atmosfer ise gittikçe klostrofobik bir hal alıyor. Sade ama yoğun anlatımıyla dikkat çeken bu dizi, karakter odaklı bilim kurgu sevenler için birebir.
Küresel ısınma doğanın dengesini bozdu ve doğa artık sessiz kalmıyor. Dünya genelinde okyanus canlılarının alışılmadık şekilde saldırgan davranmaya başlamasıyla bilim insanları alarma geçiyor. Ancak bu davranışların arkasında daha büyük, kolektif bir bilinç yatıyor olabilir. The Swarm, doğanın bilinmeyen güçleriyle yüzleşen insanlığın öyküsünü bilimsel gerçekliklerle örülü bir gerilim kurgusu haline getiriyor. Dizi, çevresel felaketleri, insanlığın doğaya müdahalesini ve sonuçlarını sarsıcı bir biçimde işliyor. Yüksek prodüksiyon kalitesi ve entelektüel derinliğiyle The Swarm, ekolojik bilim kurgu türünün başarılı örneklerinden biri. Game of Thrones yaratıcılarının imzasını taşıyan bu dizi, Çinli yazar Liu Cixin'in aynı adlı ünlü bilim kurgu romanından uyarlandı. İnsanlık ilk kez dünya dışı bir medeniyetle temasa geçiyor ve bu temas sadece teknolojik değil, felsefi bir deprem de yaratıyor. Fiziğin temel yasaları değişmeye başlıyor, bilim insanlar için artık bir güvence değil, bir tehdit haline geliyor. Üç cisim problemi, zaman, bilim, politika ve insan doğası gibi derin konuları sürükleyici bir gizem ve aksiyon hikayesiyle harmanlıyor. Uzaylı istilası klişesini çok daha zeki ve düşündürücü bir şekilde ele alan bu dizi, bilim kurgu türünde çıtayı yukarı taşıyor. Severance, sıradan bir iş yerinden çok daha fazlasını sunuyor. Bu distopik bilim kurgu dizisinde çalışanların iş ve özel hayatları arasında fiziksel ve zihinsel bir sınır çiziliyor. İşteyken sadece işle ilgili anıları var, evde ise tamamen farklı bir bilinçle yaşıyorlar. Bu tuhaf sistemin ardındaki karanlık sırlar ve şirketin gerçek yüzü sizi her bölümde daha da içine çekiyor. Psikolojik gerilim ve bilim kurgu ögelerini harmanlayan Severance, sıradışı konsepti ve etkileyici atmosferiyle izleyiciyi ekran başına kilitliyor. Eğer alışılmışın dışında zihin açıcı ve gizemli bir bilim kurgu arıyorsan bu dizi tam sana göre. Uzaydan dünyaya düşen gizemli enkaz parçaları, fizik kurallarını bükebilen güçlere sahiptir. Bu parçaları inceleyen iki ajan, biri Amerikan, diğeri İngiliz, hem teknolojinin hem de insan psikolojisinin sınırlarında dolaşırlar. Ancak her yeni parça sadece bilimsel değil, aynı zamanda ahlaki bir kriz anlamına gelir. Debris, klasik uzaylı teknolojisi temasını alışılmışın dışında bir şekilde işliyor. Her bölüm adeta bir bilim kurgu bilmecesi. Gizem, aksiyon ve duygusal derinlik harmanı arıyorsanız bu dizi sizi tatmin edecek. Kısa ömürlü olmasına rağmen bıraktığı etki uzun sürecek türden. Bir denizaltı, insanlığın son umudu haline gelir. Güneşte meydana gelen ölümcül bir felaket sonrası yeryüzündeki yaşam neredeyse silinmiş, geriye yalnızca denizlerin altında hayatta kalabilen bir avuç insan kalmıştır. Türk yapımı Yakamoz S iki yüz kırk beş, bilim insanı Arman ve mürettebatının hayatta kalma mücadelesini konu alırken, aynı zamanda insani çatışmalar, sırlar ve liderlik mücadeleleriyle dolu bir yolculuk sunuyor.
Into the Night evrenine bağlı bu dizi, küresel felaket temalı yapımları sevenler için etkileyici bir alternatif. Yerel yapım olmasına rağmen uluslararası kalitede bir gerilim ve aksiyon sunuyor. iki bin kırk yılında geçen bu post-apokaliptik hikayede Avrupa küçük kabilelere bölünmüş durumda. Teknolojinin çöküşüyle birlikte yeni düzenler kurulmuş, güç savaşları başlamıştır. Üç kardeşin yolları güçlü bir teknolojik küre yüzünden ayrılır ve her biri farklı kabilelerin ortasında hayatta kalmaya çalışır. Tribes of Europa, teknolojinin ardından gelen kaosu, kültürel çatışmaları ve insan doğasının karanlık yönlerini keşfediyor. Renkli görselliği, yaratıcı dünya tasarımı ve temposu yüksek anlatımıyla özellikle The Oners veya Hunger Games tarzı hikayeleri sevenler için ideal bir seçim. Avrupa bilim kurgusuna yeni bir soluk getiren iddialı bir yapım. Dünya donmuş bir çöl haline gelmiştir ve hayatta kalan son insanlar sürekli hareket halindeki dev bir trende yaşamaktadır. Ancak bu tren sadece bir ulaşım aracı değil, sınıflar arası uçurumun acımasız bir yansımasıdır. En arkadakiler açlık ve sefalet içinde yaşarken, ön kısımlarda lüks ve düzen hüküm sürmektedir. Snowpiercer, hem fiziksel hem de sosyal katmanları olan bir hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Her bölüm, sınıf ayrımına, isyana ve insan doğasının sınırlarına dair yeni bir katman açıyor. Aksiyon dozu yüksek, felsefesi derin bu dizi, bilim kurgu severlere hem heyecan hem de düşündürücü bir hikaye sunuyor. Asimov'un efsanevi kitap serisinden uyarlanan Foundation, insanlık tarihini yeniden şekillendirmeye çalışan bir grup bilim insanının galaktik düzeydeki hikayesini anlatıyor. Galaksi İmparatorluğu çöküşün eşiğindedir ve matematiksel öngörülerle bu çöküşü durdurmaya çalışan Psychohistory adlı bir bilimsel yaklaşım geliştirilmektedir. Dizi, devasa zaman atlamaları, çok katmanlı karakterler ve politik entrikalarla dolu epik bir anlatı sunuyor. Görsel açıdan çarpıcı, felsefi olarak iddialı olan Foundation, ağır tempolu ama zihin açıcı bir bilim kurgu arayanlar için kusursuz bir seçenek. Yüzlerce kat derinliğinde, yerin altında inşa edilmiş bir sığınakta insanlar dış dünyanın yaşanmaz olduğuna inanarak yaşıyor. Ancak bazıları bu anlatının ardında daha büyük sırlar olduğunu fark eder. Ne zaman biri gerçeği araştırsa ya ortadan kaybolur ya da başına kötü bir şey gelir. Silo, gizem, gerilim ve distopyayı harmanlayan atmosferiyle izleyiciyi hemen içine çekiyor. Karakterlerin paranoyaları, sistemin dayattığı kurallar ve dışarıdaki dünyanın gerçekten nasıl olduğu sorusu sürekli bir gerilim yaratıyor. Eğer Lost veya The Ones gibi sırlarla dolu dizileri seviyorsan, Silo tam sana göre.
İnsanlık yok olmanın eşiğinde, din savaşları gezegenleri yakıp yıkmış. Yeni bir başlangıç için gönderilen iki android, başka bir gezegende insan çocuklarını büyütmeye çalışır. Ancak hem çevresel tehditler hem de insan doğasının karanlık mirası bu görevi imkansız hale getirir. Ridley Scott'un yapımcılığını üstlendiği Raised by Wolves, dini inançlar, yapay zeka, ebeveynlik ve evrim gibi derin temaları benzersiz bir atmosferle işliyor. Hem görsel olarak çarpıcı hem de zihinsel olarak sarsıcı bu dizi, alışılmış kalıpların çok ötesine geçiyor. Gerçekten farklı bir bilim kurgu deneyimi arıyorsan, kaçırma. Yakın gelecekte geçen bu hikayede, sanal gerçeklik gözlüğüyle sıradan bir oyuna bağlanan genç bir kadın, kendini çok daha karanlık ve gerçek bir geleceğin ortasında bulur. Flynne, oyun sandığı şeyin aslında zamanlar arası bir bağlantı olduğunu anladığında, artık hem kendi hem de sevdiklerinin hayatı tehdit altındadır. The Peripheral, zaman yolculuğu, yapay zeka, sınıf çatışması ve teknolojik distopya temalarını harmanlıyor. Görsel efektleriyle olduğu kadar katmanlı hikayesiyle de dikkat çekiyor. Hem düşünsel hem aksiyonel derinlik arayan bilim kurgu izleyicileri için biçilmiş kaftan. Bence bu dizilerden en az biri seni şaşırtacak, bir tanesini bile sevdiysen abone olmayı unutma.